Neneciğim hoş geldin.
Hoş bulduk evladım. Sen nasılsın? İyi misin?
Sen iyisin, ben de iyiyim neneciğim.
Sağ ol evladım. Teşekkür ederim. Nerede gelin kızımız?
Gezmeye gitti nene.
Aa, nereye gitti?
Bilmiyorum, söylemiyordu neneciğim.
Aa,
Alıyor başını gidiyor, akşam geliyor neneciğim.
Allah Allah.
Ben ekmek arası domates, zeytin, peynir.
Daha evleneli ne kadar oldu evladım?
4-5 ay oldu nene.
E, niye böyle oldu?
Bilmiyorum, kendisine sor.
Geçinebiliyorsunuz mu?
İşte böyle ekmek arası.
Allah Allah. Neyse bir gün onunla konuşurum ben. Böyle olmaz. Bir gün konuşuruz evladım, sorun değil. Ama memnunsun değil mi gelinimden?
Eh.
İyidir o, iyidir. Yemeklerini yapıyor mu?
Nene ekmek arası dedik ya.
Allah Allah. Unutuyorum evladım, yaşlılık artık. Biz öyle değildik evladım, evden ayrılmazdık. Tabii şimdi her şey değişti. Şimdiki gençler başka, ne laf anlıyorlar, ne söz dinliyorlar. Ne yapalım? Hayat böyle artık. İdare edeceğiz. Hayat müşterek evladım.
Nene o sakladığın paralardan biraz ihtiyacım var.
Bankada evladım. Ne kadar ihtiyacım var?
Sende ne kadar var neneciğim?
Var işte be evladım.
Biraz bana borç versen olur mu nene?
Ne kadar evladım?
Biraz nene.
E daha yeni evlendiniz be evladım. Bir sürü takı takıldı.
Nasıl yani?
Yani ne yaptınız onları? Borçlara mı gitti hepsi?
Evet neneciğim.
Allah Allah. Neyse bakarız.
Herhalde gelin yedi neneciğim, bilmem yani. Ben hiç takım taklavatla uğraşmadım.
Vallahi bilmiyorum evladım. Gelinle kocayla karı arasına girilmez. Biz öyle gördük. Ama yine de siz bilirsiniz. Şimdi ben ne dersem ayıp olur.
Gelini seviyor musun nene?
İyidir gelin kızım. Hiç saygıda kusur etmedi bana. Ne zaman gelsem. Teyzeciğim nasılsın? İyi misin? Hasta mısın? Hep sorar sağ olsun.
Bir şey yapar mı?
Yok. Her zaman sağlığımı sorar.
Sonra
Nasılsın, iyi misin?
sormaktan başka bir şey yapmaz mı neneciğim?
Yapar. Var mı isteğin? Sorar, üstüne ısrarlar evlat.
Bir şey yapar mı?
Yok, yapmaz evlat. Çok iyi insan. Severim. Ama gençlik işte, ne diyeceksin?
Bazen bir konuşayım diyorum.
Niçin?
Utanıyorum, konuşamıyorum, söyleyemiyorum evladım.
Ne konuşacaksın neneciğim?
Anlatayım diyorum.
Neyi?
Hani böyle olmaz. Fazla gezilmez.
Sabahtan beri övüyorsun nene.
Övüyorum da ne diyeyim? Fazla gezme diyorum evladım. Otur evinde. Kocanın yanında ol. Ama dinlemiyor ki beni. Ne yapayım? Bak sen de söylemedin mi şimdi? Yemek yapmıyor. Çok iyi bir kız. Çok iyi bir şey ama olmuyor be evladım. Ne diyelim? Ne yapalım?
Sen nasıl yıkadın çamaşırları nene şeyken, gençken?
Biz elimizde yıkardık. Eskiden merdaneli vardı. Onlarla yıkardık. O da herkesle olmazdı merdaneli. Elimizle yıkardık evladım. Bizim gençliğimizde şimdiki gençler bir değil.
Bulaşıkları?
Varsa bir çayını içerim.
Yok işte nene.
Artık fazla Ayakta duramıyorum, oturamıyorum.
Çay yok. Çay yok nene.
Aa, neyse yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Sağlık olsun. E ne zaman gelir gelin kızımız?
Bilmiyorum, saati belli olmuyor nene.
Allah Allah. E nasıl olacak böyle peki?
Nasıl?
Ne yapacaksınız? E böyle nereye kadar gidecek evladım? Bakın evladım. Yol yakınken kendinizi ona göre ayarlayın. Yarın çoluk olur, çocuk olur. Ondan sonra işler çıkılmaz hale gelir. Biz bunu tecrübe ettik. Anladın mı evladım?
Anladım nene.
Onun için oturun, konuşun. Yarın çoluk olur, çocuk olur. Olmaz, zor. Anladın mı evladım?
Anladım nene.
Yarın bak çocuk gider okula.